İstanbul'da taksicilik yapan elli dört yaşındaki Yaşar Demirel direksiyon başında aniden fenalaştı. Apar topar hastaneye kaldırılan talihsiz adamın defalarca kalbi durdu ve artık umutlar tükeniyordu. Doktorların çabaları sayesinde bir mucize oldu ve Demirel hayat kurtaran o müdahaleyle tekrar yaşama tutundu.
Tüm ümitler tükendiği için bu hasta için morga gönderilme noktasına gelmişti.
Hayatta varsak hocamın ve ekibinin sayesinde varız.
Evet.
Kalbi durdu, doktorlar onu hayata döndürmek için canını dişine taktı. Aynı anda hem anjiyo hem kalp masajı yapıldı ve dakikalar sonra bir mucize gerçekleşti.
Kalp damarına girdim ve teli gönderene kadar masaj devam ediyordu. Kalp masajı e, süreci içerisinde ben bu damar açma ve stent takma işlemini yaptım.
elli dört yaşındaki taksi şoförü Yaşar Demirel yolcusunu bıraktıktan sonra direksiyon başında aniden fenalaştı. Meslektaşı onu hemen hastaneye götürdü ve o dakikadan itibaren zamanla yarış başladı.
Hastaneye getirilen Yaşar Demirel'in kalbi kısa bir süre sonra durdu ve acil servisteki doktorlar hemen müdahale etti. yirmi dakika boyunca kalp masajı ve yirmi beş kere de elektroşok uygulandı. Ama tüm müdahaleye rağmen Yaşar Demirel'in kalbi çalıştırılamadı.
Sonrasında biraz daha devam edilmesi e, gerektiğini, biraz daha sabır gösterilmesi gerektiğini düşünerek devam edelim dedim. Ve birkaç dakika sonra hastada bir ritim gördüm.
Ama Demirel'in kalbi ikinci kez durdu. Ümitler gitgide tükeniyordu, doktorlar pes etmedi. İşte hayat kurtaran müdahale de o anda geldi.
Tüm ümitler tükenmişken Profesör Doktor Mehmet Vefik Yazıcıoğlu hemen hastaya müdahale edip anjiyo odasına aldı. Anjiyo yapılırken de hastaya bir yandan da kalp masajı yapılmaya devam edildi.
Kalp masajı e, süreci içerisinde damar açma ve stent takma işlemini yaptım. Sonrasında stenti taktıktan sonra e, hastanın bütün e, hayati fonksiyonları normale dönmeye başladı.
Yeniden hayata dönen taksici üç günlük yoğun bakım süresinin ardından taburcu edildi.
Duygulandım biraz, kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim hocam. Varız ve yokuz arasında çok şeyler değişiyor.